Lezzetin adı Serkan Usta Döner yeni yerinde hizmete girdi. Uzun yıllardır tecrübeli personelleriyle hizmet veren Serkan Usta Döner, Sakarya Mahallesi'nde yeni mekanında müşterilerine hizmet veriyor. Et ve tavuk dönerinde lezzet size geliyor.
With some liquor, really loving your figure. I'm feeling you.
Sakarya Mahallesi'nden şehir merkezine kadar sipariş hizmeti verilmektedir. Dönerci Serkan Usta'da et ve tavuk döner çeşitleri bulunmaktadır. Aradığınız tüm lezzetler Dönerci Serkan Usta'da.
Yo conociéndonos.
Adres Sakarya Mahallesi bin sekiz yüz elli bir Sokak numara yirmi üç, Sakarya Son Durağı ile Sakarya Eski Camii arasında hizmet vermektedir. İletişim sıfır beş yüz otuz üç iki yüz doksan sekiz kırk yetmiş yedi, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz doksan sekiz otuz yetmiş yedi. İstediğin an servis hizmeti vardır.